Arkadaşlar, dünkü yaptığımız eğitim vadisi sorularıyla beraberiz. Şimdi birinci sorumuz, benimki B kitapçığı bu arada. Kütleleri sırasıyla M, iki M, M olan K L N cisimleri şekilde gösterildiği gibi kuvvetler uygulanmış. Bakın cevap şurada yatıyor zaten. Cisimler hareket etmediğine göre bu sorunun aynısını defalarca sınıfta ve deftere çözdük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sorduğumuz ve çözdüğümüz sorular deneme sınavlarında karşımıza çıkıyor. Hareket etmemesi sistemin nerede olması demektir? Sistemin dengede olması demektir. O zaman bunu etki eden sürtünme kuvveti de F olacaktır. Bunu etki eden sürtünme kuvveti F olacaktır. Bunu etki eden sürtünme kuvveti iki F olacaktır. L'ninkinden küçüktür demiş. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci cismimiz N cismi etkiden sürtünme kuvveti K'ninkinden büyüktür. Doğru söylüyor. N cismi etkiden sürtünme kuvveti L'ninkinden küçüktür. Yanlış söylüyor. Cevabımız yalnız iki Bursa. Rahatlıkla çözebileceğiniz sorulardan biri idi. İkinci sorumuz yine en son zamanlarda gösterdiğimiz vektörel ve skaler büyüklükler, temel ve türetilmiş büyüklüklerle alakalı. Tablo birimlerini sormuş arkadaşlar. Zaman temel bir büyüklüktür. Doğru. Vektörel büyüklük koymamış zaten. Birimi saniyedir. Birinci öncülümüz burada doğru geliyor. Kütle vektörel bir büyüklük otomatikman yanlış geliyor. Enerji vektörel bir büyüklük değildir. Skaler bir büyüklüktür. Cevabımız yalnız zaman olacaktı. Bu da yine rahatlıkla çözebileceğimiz sorulardan biri idi. Üçüncü soru, hatırlarsanız bunu geçen sene dalgalar konusunu işlerken babaanneniz televizyonunun sesini aç diye söylemiştim. Direktman soru olarak gelmiş. Ayşe Hanım televizyon haberlerini izlerken duymakta zorlandığını ve kumanda üzerindeki tuşa basarak sesin seviyesini arttırıyor. Buna göre sesin seviyesini, sesi açmak demek sesin şiddetini arttırmaktır arkadaşlar. Tek şık vardır. Dalga boyu ve hız değildir. Ortam değişmediği müddetçe hız değişmez. Dalga boyu da V eşittir lambda F'de. Hız sabit, frekansla oynamanız gerekecektir. Sesin artması şiddetle alakalıdır. Cevabımız yalnız üç. Dördüncü sorumuz bir optik sorusu. Işın gelmiş. Nereden gelmiş? Sınırdan gittiğine göre bir kere bilmemiz gereken bilgilerden biri çoktan aza geçerken sınırdan gider. Işığın L ortamına geçmesi için. Hani hatırlarsanız biz buraya on, buraya beş vermiştik. Işığın diğer ortama geçmesini istiyor. Birbirine ne kadar yaklaşırsa arkadaşlar, birbirine ortamlar yaklaşırsa o kadar ışık birbirine geçer. Yani ona beş yerine ona altı ya da ona yedi ya da ona sekiz ya da tam tersi ona beş iken altıya on, yani pardon dokuza beş, dokuza beş, sekize beş, yediye beş olduğu zaman diğer ortamlara e, geçiş yapacaktır. Bundan dolayı ortamların birbirine yaklaşması lazım. Bunları deneyeceğiz. E, alfa açısını azaltmak. Alfayı azaltayım bakayım. Direktman dik getirin. Direktman dik getirin. Geçti mi? Geçti. Kırılmadan yoluna ne yaptı?
Devam etti. E, renklere birazdan geçeyim. K ortamı ile kırılma indisi daha küçük. K ortamını ışığı kırma indisi daha küçük bir ortamla değiştirmek demiştim ya. dokuz, sekiz, yedi bu da olabilir arkadaşlar. bir ve üçü alıyorum. bir ve üçü alınca otomatikman bir, iki, üçü işaretleyeceksiniz. Yalnız ikiyi de bir renkleri de bir işleyelim. Neydi? Işığın kırılmasındaki e, sıralamada bu şekilde gitmiş. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olarak karşımıza gelecek. Kırmızı en az kırılandı. Mor ise en çok kırılan olarak karşımıza gelecek. Kırmızı ışığın en az kırılan olduğu için kırmızı gönderdiğimiz zaman bunu da ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. Cevabımız Edirne. Beşinci soru bir kaldırma kuvveti sorusu. Dinamometrede gördüğünüz gibi K cisminin iki V hacminin ağırlığı kaç Newton gelmiş? on iki Newton gelmiş. X'e ve Y'ye batırmışsınız. Demek ki Y'de tamamı girdiğine göre demek ki Y'nin sıvısının öz kütlesi daha küçük. Kime göre? X'e göre. Mesela atıyorum, atıyorum sayıları atıyorum. Bunun öz kütlesine dört dersem bunun öz kütlesi beş olacaktır. Çünkü yarı, yani yarısını batırmış ya da altı olacaktır, yedi olacaktır. Daha küçük, büyüktür ya da Y sıvısı daha küçüktür diyebilirsiniz. Peki soruya başlayalım. Normalde bunun ağırlığı aşağıya doğru on iki ise buna yukarıya doğru üçlük bir kaldırma kuvveti etkilemiştir ki dokuz Newton değeri vardır. dokuz üç daha on iki versin. Bunun ağırlığı aşağıya doğru on iki. Yukarıya doğru bunu etkileyen kaldırma kuvveti dörttür. Buradan da şöyle de yapabilirdiniz. Mesela üç eşittir V batan çarpı D sıvı. Diğeri de dört eşittir V batan çarpı D sıvı diyerekten D Y'yi dört bölü iki V, D X'i de D X'i de üç bölü V olarak da bulabilirsiniz arzu ederseniz. Peki. Birinci öncül doğru olmuş oluyor. Gelelim ikinci öncüle. K cismi X sıvısına tamamen battığında. Şimdi bir hacim batırdığında dinamometre dokuz gösteriyorsa yani üç eksilmişse tamamen battığında yani dinamometrenin içine ikisi birden girecek. O zaman üç, üç ikisi birden girdiğinde X sıvısına o zaman dinamometrede okunan değerimiz bir üç daha azalacaktır. dokuzdan üç daha azalırsa okunan değer altı olacaktır. İkinci öncül doğrudur. Cevabımız bir ve iki olarak geliyor. Altıncı soru arkadaşlar bir ısı sorusu, ısı sıcaklık sorusu. İkisinde de seksen santigrat derecede çay varmış arkadaşlar. Peki. T süre sonra K bardağındaki çayın sıcaklığı altmış santigrat derece oluyormuş. Bir süre sonra bu çayın sıcaklığı neye düşecektir? altmış santigrat dereceye düşecektir. Ortamın sıcaklığı otuz olduğu için e, ne olacaktır? Sıcaklık azalacaktır.
altmışa düşmüş. O zaman bu altmışa düşmez. Sebebini söyleyeyim. Çünkü bunda madde daha fazladır. Yani kütle olarak bu iki M olduğu için bunun sıcaklığı atıyorum yetmişe, altmış beşe falan düşecektir ki ısı sahası daha fazla olduğu için. Bildiğiniz üzere ısı sahası büyük olan geç ısınıp geç soğur. Bu mantık. Isı sahası büyük olan geç ısınıp geç soğur. Küçük olan çabuk ısınıp çabuk soğur. Bunu daha önce söylemiştik. Hatırlamıyorsanız da şimdi hatırlayın. L bardağındaki çayın sıcaklığı altmış santigrat dereceden büyüktür. Birinci öncül doğrudur. L bardağındaki, L bardağındaki çayın ısısı. Arkadaşlar size defalarca söylediğim gibi bir sistemin ısısı diye bir kavram yoktur arkadaşlar. Isısı kelimesini gördüğün an çarpıyı bas gitsin. Isısı diye bir kavram yok. L bardağındaki çayın ısı sahası K bardağındaki ısı